Şimdi gerçekten sevindirici bir haber. Covid tanısı artık sadece bir nefes ölçümüyle mümkün. Türk girişimcilerin imzasının bulunduğu bir teknolojiden bahsediyorum. Nefesinizdeki gazları analiz ediyor. Hasta olanlardaki hasarı da belirliyor. Üstelik sadece on saniyede.
İşte saniyeler içinde nefesle hızlı Covid on dokuz testi.
Avokadoya benzer bir e, cihaz sağlığı e, çağrıştırması açısından.
Hatta bu cihaz Covid on dokuzun vücutta yarattığı hasarı tespit ve analiz de ediyor.
İşlem aslında çok basit. Sadece on saniye sürüyor. on saniye boyunca nefesimizi buraya üflüyoruz. Ve bir nefes biyopsisi yapılıyor. Burada vücudumuzdaki gazların etkisi ortaya çıkıyor. Bu gazların etkisiyle eğer Covid on dokuza yakalanmışsak yine o gazlardan ortaya çıkıyor. Ya da Covid on dokuz geçirmişsek bizde ne gibi hasar bırakmış, hepsi bu cihazın ucunda.
Şu an dokuz Eylül Üniversite Hastanesi'nde çalışmalarımız devam ediyor. Bir takım Covid hastalarından veriler toplamamız sürecimiz hala devam ediyor.
Cihaz içindeki nanoteknoloji sensörleriyle kişinin nefesindeki aseton, amonyak, hidrojen, metan, karbon monoksit, nitrik oksit ve etanol gazları ölçülüyor. Bu veri bir mobil uygulamayla değerlendiriliyor.
Covid hastalarında keton seviyesinin çok yükseldiğini gördük. Bu da aslında Covid'in pankreas üzerinde bir hasara yol açtığını gösteriyor. Amonyak gazı da aslında böbreklerde bir takım bazı hasara yol açtığını gösterebilir. Amonyak gazının çok yükselmesi.
Virüse yakalanıp yakalanmadığınız ya da sizde bıraktığı hasar grafiklere yansıyor.
Yaşam bilimleri ve sağlık teknolojileri alanında bu tip projelerin çoğalmasını istiyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki çekirdek bu işin gerçekten büyük bir platformu.
Cihaza Amerika ve İngiltere'den daha şimdiden talep var.
Amerika'ya ilk ihracatımızı da gerçekleştirdik, bu cihazlardan sattık ve aynı zamanda da Colorado Üniversitesi'nin biyomedikal bölümüyle bir çalışma, ortak bir çalışma yapmaya başladık.
İTÜ Arı Teknokent'te nefesle Covid on dokuz analizi yapan cihazın seri üretime geçebilmesi için desteğe ihtiyaç var.
Evet, o destek gelirse bir an önce kullanmaya başlayacağız. Her şeyi çok hızlandıracak tabii ki.